Take me in your arms. Guide me through this storm.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Özlem Akçin, Tiny House Kraliçesi. <laughs> Ege'de Gökova Körfezi'ndeyim. Gökova köyünde yer alan yedi tane tiny house barındıran çok tatlı bir tiny house otelindeyim. Burayı size tanıtmak ve göstermek istiyorum. Burası Albizia Otel arkadaşlar. yedi tane tiny house var ama iki farklı model var bünyesinde. Ben şimdi arkamda gördüğünüz e, bu tiny house ile ilgili size bilgi vereceğim. Aynı zamanda tabii ki Albizia Otel hakkında da bilgi vereceğim. İddia ediyorum çok seveceksiniz. Çünkü burada sadece tiny house konaklaması değil, aynı zamanda yapabileceğiniz farklı aktiviteler de bulunuyor. Öyleyse keşfetmeye başlayalım. Tiny House'u keşfetmeye başlayacağız ama ben öncesinde Tiny House'ların bulunduğu alanı size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada burada sadece küçük ev konaklaması yapmıyorsunuz. Burada normal otel konaklaması da yapabileceğiniz e, odalar mevcut. Ama benim konseptim küçük ev, tiny house olduğundan dolayı size onları gösteriyorum şu anda. Albizia Otel on bir dönümlük bir arazi üzerine kurulu bir tiny house oteli. Burada konaklamanın yanı sıra havuza girebiliyorsunuz. Aynı zamanda açık hava jacuzzi'si var. Ondan faydalanabiliyorsunuz. Bir de geldiğimde gördüm, tadilatı devam eden bir açık hava sineması var. Ee, sanırım iki üç güne kadar da o tamamlanacaktır. Açık hava sinemasından da faydalanabilirsiniz. Aslında müthiş bir rüzgar var şu anda. Ya saçlarım uçuşuyor ya da böyle eteğim uçuşuyor. Ama normalde nasıldır tam olarak bilmiyorum. Sadece bugün geldim ve gördüm burayı. Umarım her zaman böyle değildir. <laughs> Burası Gökova Körfezi'nde arkadaşlar. Zaten Gökova Körfezi'ni bilenler biliyordur. Türkiye'nin cennet köşelerinden birisi. Bana göre Ege'nin en güzel yerlerinden bir tanesi. Ben hayranım buraya. Burada gezilecek çok fazla yer var. Öncelikle Akbük Koyu var. Benim bayıldığım ve her yaz gelmeye çalıştığım bir yer. Denizi efsane, berrak, çok güzel. Aynı zamanda Akyaka var biliyorsunuz. Azmak Nehri var. Son yıllarda çokça popüler oldu. Albizia Otel bu anlattığım konumlara çok yakın bir güzergahta bulunuyor. Ulaşabileceğiniz Instagram linkini ve telefon numaralarını açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan kendilerine ulaşabilirsiniz. Videomu atlamadan izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı ve bu videoma beğeni yapmayı da sakın unutmayın. Haydi gelin hep beraber Tiny House'u keşfetmeye başlayalım.
Küçük evimizin önündeyiz arkadaşlar. Küçük evimizin içerisine ve dışarısına dair detayları birazdan size anlatacağım. Bir Glampman üretimi olduğundan da bahsetmek istiyorum size. Ben Glampman'ın e, fabrikasındaki üretilen küçük evlerde de bir video hazırladım. Önümüzdeki videolarda onları da göreceksiniz. Muğla'da bulunan bir firma arkadaşlar. Türkiye'nin birçok yerine nakliyeleri mevcut. Bundan da bilginiz olsun. Bu firma da kişiye özel üretim yapıyor. Glampman'ın da iletişim bilgilerini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hem Albizia Otel'e hem de Glampman'a oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin bakalım evimizi incelemeye başlayalım. Hemen ön tarafında kocaman bir veranda bulunuyor. Verandada da burada keyif yapabileceğiniz bahçe mobilyaları mevcut. Hemen şunu göstermek istiyorum. Burada tabii hani keyif yapacağız ama güneş tepemizde nasıl yapacağız derseniz burada da tamamen şöyle kolay bir sistemle açılıp kapanabilen güneşlik mevcut arkadaşlar. Evin ön cephesinde sadece giriş kısmında boydan boya cam bulunuyor. Ön cephesinde başka bir pencere kullanılmadığını görüyorum. Aslında kullanılsaydı daha hoş olurdu diye düşünüyorum ama evin ön cephesinde pencere kullanılmadığını söyledim ama hemen yan tarafına geldim. Şöyle çeki demirinin bağlandığı kısım burası. Kocaman bir pencere kullanıldığını görüyorum. Bir de arka cephede de pencere bulunuyor. Yani evin ferahlığını bu şekilde sağlamışlar. Şimdi gelin evin içerisine bakalım. yirmi iki metrekarelik küçük evimizin içerisindeyiz. Oturma alanı kısmındayız şu anda. E, en kısmını boydan boya kaplayan, tamamen burası için tasarlanmış ve yerleştirilmiş bir koltuk görüyorum. Koltuğun alt tarafındaki detayları göstereyim size. Tabii ki küçük alanları kullanabilmek adına buralara çekmeceler dizayn etmişler ve tasarlamışlar. Muhtemelen işte kışın buraya konaklamaya geldiğinizde bulabileceğiniz yorgan ya da battaniye gibi detaylar koyacaklardır önümüzdeki günlerde. Burası açık bir alan olduğundan dolayı muhtemelen rüzgar var diye düşünüyorum. Ee, çok yeni bir işletme arkadaşlar Albizia Otel. Yaklaşık böyle altı aylık falan bir mazisi varmış. Ben de çalışanlardan biraz önce öğrendim. Bahçede böyle küçük küçük meyve ağaçları mevcut. Muhtemelen böyle birkaç seneye o meyve ağaçları biraz daha gürleşecek ve bu evlerin önünde çok şık bir görünüm kazanacaktır diye düşünüyorum.
Evin dışarısında pencere detaylarından bahsetmiştim ya arkadaşlar, hatırlarsanız. Hemen içerideki görünüşlerine de kısaca değinmek istiyorum. Burası giriş yapılan kısım. Böyle boydan boya cam kapı bulunuyor. Hem de iki tane var. Şu kısımdan da açabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Böyle. Kapıya değinmişken hemen şu detayı da göstermek istiyorum size. Burada e, sineklik de bulunuyor. Şu kapıdaki detayı çok hoşuma gitti benim. E, bu kapıda hem dışarıdan kulp hem de içeriden kulp olduğundan dolayı e, sinekliğin çarpma olasılığı oluyor normalde. Ama bu sinekliği mesafesini çok iyi ayarladıklarından dolayı hiçbir şekilde çarpmıyor. Kapı açık olduğunda da kapalı olduğunda da sinekliğe müdahale edebiliyorsunuz. Koltukta sırt yaslama kısmı e, kullanmamışlar. Ee, onun yerine yastıklara yaslanıyorsunuz ama ne kadar rahat olur açıkçası bilemedim. Şöyle rahat olur herhalde. Hemen sol tarafımda da klima bulunuyor. Klimayı tabii ki sonuna kadar açtık çünkü dışarısı çok sıcak. Evin arka cephesinde de şöyle bir pencere bulunuyor. Bu pencereyi boydan boya yapmamışlar çünkü buraya masa konumlandırabilmek için oldukça kullanışlı olmuş. Tam da bu noktaya cuk diye oturmuş diyebilirim. Masanın şöyle açılıp kapanabilir özelliği bulunuyor. Çok rahat bir şekilde kapatabiliyorsunuz ve kapattığınızda böylelikle alanı daha verimli kullanabilmiş oluyorsunuz. Bu evde mutfak bulunuyor. Gelin bir de mutfağa bakalım. Küçük evin mutfağındayız. Aslında Albizia Otel'de restoran kısmı bulunuyor. Burada konaklamaya geldiğinizde konaklama paketinin içerisinde kahvaltı da dahil. Siz kendiniz mutfağınızda bir şeyler hazırlamak isterseniz belki diye, hem de tabii ki öğle ya da akşam yemekleri hazırlamak istersiniz diye tiny house'ların içerisine mutfaklar da konumlandırmışlar. Ben bu mutfakta bir eksik görüyorum. Muhtemelen sizin de ilk dikkatinizi çeken detay o oldu diye düşünüyorum. Ocak yok. Ocak niçin yok? Açıkçası o sorunun cevabı bende de yok şu anda. Ocaklar olabiliyor. Siz de biliyorsunuzdur, böyle iki gözlü ya da tek gözlü olmak üzere elektrikli. Muhtemelen kendilerinde vardır onun çözümü diye düşünüyorum. Albizia Otel'de bulunan bütün küçük evler aslında Glampman'ın bir tasarım örneğidir. Bu evlerin hepsinden üretip satıyorlar. Tabii ki kişiye özel tasarım da üretiyorlar. İstediğiniz takdirde her tarzda sizin için mutfak tasarlayacaklardır. Üst tarafta şöyle bir dolap bulunuyor. Bu arada üst dolap ve alt dolaplarda şu dikkatimi çekti. Hiçbir şekilde kulp kullanmamışlar. Ama tabii ki açılabilir şeyleri bulunuyor bu noktada. Şöyle rahatlıkla açabileceğiniz detaylar bulunuyor. Kulpun kullanılmamış olması bence çok şık olmuş. Bilmiyorum siz sever misiniz, sevmez misiniz? Böylelikle oturma odasındaki koltuğun alt tarafında bulunan çekmecelerle bütünlük sağlamış. Oldukça da şık olmuş bence. Burası bir otel olduğu için ufak tefek şeylerinizi saklayabilmek adına minik bir buzdolabı konumlandırmışlar. Asma katlı bir küçük ev arkadaşlar. Yatak odası kısmı hemen üst katta bulunuyor. Tabii ki tahmin edeceğiniz gibi. Merdivenin alt tarafını değerlendirebilmek adına şöyle İki kapaklı bir dolap yapmışlar. Burada yorgan bulunuyor. Aynı zamanda kıyafetlerinizi asabileceğiniz askılıklar bulunuyor. Şu nokta niçin değerlendirilmemiş tam olarak bilmiyorum. Burada da böyle tamamen çok basit ama çok kullanışlı iki tane askılık koymuşlar. Gerçekten bu tarz detaylar çok kullanışlı oluyor. Küçük evimizin banyosundayız. Banyoda aslında ilk dikkatimi çeken şey herhangi bir penceresinin olmaması. Ee, niçin koymamışlar onu da tam olarak anlamadım şu anda. Banyo hani böyle sürekli kullanılan ve kirlenmeye çok müsait bir yer olduğundan dolayı loş ışık kullanılması ve koyu tonlar hakim olması aslında çok daha iyi ve kullanışlı oluyor. El yıkama lavabosu, aynı zamanda şöyle bir saçınızı kurutabileceğiniz minik bir saç kurutma makinesi ve duşakabinin yanı sıra da klozet bulunuyor banyoda. Bu detayı çok beğendim. Yine biraz önce askılıkta da bahsettiğim gibi çok kolay, çok basit bir detay ama çok kullanışlı. Boydan boya ayna koymuşlar kapıya ve bu alanı da değerlendirmiş olmuşlar. Bence bir küçük evi küçük ev yapan detaylardan bir tanesi loft kat ve gökyüzü penceresi. Ben ikisini de gerçekten çok seviyorum. Bir küçük evim olursa mutlaka ki ikisinden de içerisine yapmayı planlıyorum. İnşallah olabilir. Hep beraber dua edelim. <laughs> Arkadaşlar gökyüzü penceresi var gördüğünüz gibi ama bu gökyüzü pencereleri diğerlerinden biraz farklı olmuş. Hem her iki tarafa da konumlandırmışlar. Şöyle bir de jaluzileri de bulunuyor güneşi kesebilmek adına. Şu noktadan da açılır kapanır özelliği mevcut. Sizin fikirleriniz ne merak ediyorum sizin fikirlerinizi de. İki kişilik yatak bulunuyor. Yatağın haricinde şurada dolap mevcut. Şöyle ortasında rafı olan bir dolap bulunuyor. Kıyafetlerinizi koyabilmeniz adına. Bir de e, priz de göstermek istiyorum size. Çünkü yatarken prizler çok kullanışlı oluyor. E, şu anda klima açık olmasına rağmen loft kat bir tık bunaltıcı. Tamamen akşam keyif yapmalık, uyumalık diye düşünüyorum. Asma kata dair detaylar bu şekildeydi arkadaşlar. Ben bugün burada konaklayacağım. Çok yeni geldim. Hemen videomu çekeyim ardından konaklayayım diye düşündüm. Nasıl? Beğendiniz mi siz evi? Beğendiğiniz, beğenmediğiniz detayları mutlaka ki her zamanki gibi yorumlara yazın. Sizin fikirlerinizi çok merak ediyorum çünkü. Bu evlerde konaklama yapmanızın yanı sıra satın da alabiliyorsunuz. O yüzden hemen bu detayı söylemiş oldum ben size. Mutfakta bir pencere olsaydı eğer efsane olurdu bence. Kötü kokuların çıkabilmesi hem de orada yemek yaparken keyifli vakit geçirebilmek adına çok güzel oluyor. Burası bir otel işletmesi arkadaşlar. Yani illaki mutfakta pencere olsun ya da illaki e, hani şu olsun bu olsun e, diyemeyiz.
Eğer ki kendinize satın alacaksanız eğer bu tarz detaylar önemli detaylardır. Bugünkü küçük ev videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Albizia Otel'in iletişim bilgilerini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan kendilerine ulaşıp bu efsane doğa içerisinde konaklama deneyimini siz de yaşayabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoma beğeni yapmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.